Buyurun efendim.
Bitişikteki kiralık dairenin sahibini soracaktım.
Tam yerine geldin. Rastlantıya bak. O katın sahibi benim.
O acayip yere yetmiş beş bin lira kira istemeye utanmıyor musun?
Yetmiş beş bin mi? Ne yetmiş beş bini sayıklıyorsun arkadaş? Ben orayı geçen yıl on beş bin liradan kiraya verdim. Tutanlar gelip yerleşmediler nedense. Ama kirayı hiç sektirmezler. Her ay trink diye öderler.
Anlaşıldı, dolandırıldık. Emlakçı bu kazığı atarsa biz kime güvenip kiralık ev arayacağız?
Merhaba.
Merhaba.
Sana bir müjdem var. Hacı Bey seni görmeyi kabul etmiş.
Hacı Bey de kim?
Kiralayacağınız evin sahibi. Babam sizi bu pazar tanıştıracak. Yalnız e, yanına karını da alacakmışsın. İyi etki yaparmış.
Sana nasıl teşekkür edeceğimi bilemiyorum. Bütün bu zahmetlere niçin giriyorsun?
Hacı Bey'in evi bizim eve çok yakın. Evi tutarsanız işe birlikte gidip geleceğiz. Öyle romantik olacak ki.
Hacı Bey biraz tuhaf adamdır. Her şeyi ince eleyip sık dokuyanlardan. Benim de dostum sayılmaz. Çok da dindardır ha. Herkesin kendisi gibi olmasını bekler.
Nelere katlanmak zorundayız Allah!
Siz söze karışmasanız iyi olur Perihan Hanım. Hacı Bey biraz eski kafalıdır.
Allah'ın bahşettiği kıymetli nefesimizi boşa harcamayalım. Kısmetten ziyade olmaz. Ama evimi bedavaya vermek istemem. Muhakkak ki hali hazır rayiciyle mütenasip bir talepte bulunmaya mecburum.
Acaba ne kadar öğrenebilir miyim?
Bunlar bilahare müzakere edilecek hususlar. Önce evimde gürültü istemem. Kaç kişisiniz efendim?
Üç çocuk, hanım, kayınvalide. Şey, çok sakin bir aile olmakla iftihar ederiz.
Allah'ın verdiği kıymetli nefesi boşa harcamayalım. Tanıştığımıza ziyadesiyle memnun oldum. Gene görüşeceğiz inşallah.
İnşallah. O memnuniyet bize ait efendim. Teşerrüf ettik.
Evimize buyurun. Valideniz hanımefendiyi ve çocukları da getirin.
Teşekkür ederiz efendim.
Pazartesi akşamı buyurun.
Bir saatten fazla konuştuk, kiranın kaç para olduğunu öğrenemedik.
Ama ilk sınavı başarıyla verdiniz. Hacı Bey'in sizi eve çağırması iyi belirti.
İlginç bir adam Hacı Bey.
Hacı Bey muhterem adamdır.
Hadi canım sen de, Hacı Bey antikanın biri.
Hacı Bey muhterem bir antika. Üstelik kiralık bir evi var. Antika. Sen de çok antikasın karıcığım. Tarife göre bu ev olmalı. Dördüncü kat.
Besmele çek oğlum, besmele çek. Allah'ım sen işimizi rast getir, sen yüzümüzü kara çıkartma ya Rabbi.
Evde yoklar mı? Hem bizi çağırsın hem evde bulunmasın. Olacak iş mi yani?
Bu ev sahibi milletinden her şey beklenir oğlum.
Çişim geldi.
Patla. Susun, merdivenlerde ayak sesi var.
Hani kulakların ağır işitirdi seni?
Şey canım, aman!
İşine gelen şeyi iyi işitiyorsun bakıyorum.
Ah, kusura bakmayın, beklettim. Buyurun, buyurun.
Size ailemi tanıtayım. En büyük oğlum Metin. Zevcesini dört yıl önce kaybetti. Benimle beraber oturur. Bu ikinci oğlum Tekin. Bu da zevcesi Zuhal. Bu kızım Rukiye. Bu da beyi Tahsin. Bir kızım daha var. Ama o Almanya'da. Adı Şükriye. Beyinin adı hmm, Giovanni.
Kızınız bir Almanla mı evli?
Giovanni Gavur ismi öyle değil mi?
Giovanni İtalyan ismi efendim. Kız kardeşim İtalyan asıllı bir Musevi ile evli.
Allah Allah! Allah mesut etsin.
Amin. Böylece karşılıklı tanışmış olduk. Şükriye ile kocası Almanya'da oldukları için boş olan katlarını kiraya vermeyi düşündüm. Herkese ev veremem. Helal süt emmiş insanlar olmalı. Neyse, kıymetli nefesimizi boşa harcamayalım.
Haklısınız. Şu kira işi...
Kolay kolay, onu da konuşuruz. Hele birbirimizi tanıyalım biraz. Para o kadar mühim değil. Mühim olan insaniyet.
Öyle, öyle.
Haklısınız. Dediğiniz gibi kıymetli nefesimizi boşa harcamayalım. Evi ne koşullarla vereceksiniz? Kirası ne kadar?
Evi vereceğimi söylemedim daha. Düşünmem lazım. Temkin esas.
Peki Hacı Bey. Eğer evi bize kiralamaya karar verirseniz şartlarınız ne olacak?
Eh, bunu o zaman düşünürüz.
Söyleyin Hacı Bey. Söyleyin ki bir yandan da biz düşünelim. Öyle değil mi?
Kolay canım, kolay. Hayırlısı neyse o olsun. Zaman malum.
Malum.
Şartlar zor.
Çok zor.
Bir de şu daireyi görebilseydik.
Görmeyene hacet efendim, bu dairenin aynısı. Kiraya gelince biraz ağır görünebilir. Sonra depozito da var.
Şunun adını deyiverin Hacı Bey.
Aylık doksan bin. üç yüz elli bin de depozito. Bakın, ben peşinat istemiyorum.
Aylık doksan bin, üç yüz bin depozito. Bakın ben peşinat istemiyorum. Bir de peşinat isteseydim bari.
Ben evi beğendim.
Ben de mutfağa bayıldım.
Deli mi oldun? Bu ev bize göre değil. Nereden buluruz onca parayı?
Bir yolu bulunur, Allah büyük.
Senin bileziklerin de büyük anneanne.
Acaba Mart'ta katsayı kaç olur? Tahir'den depozitonun ne kadarını geri alabilirim? Bir yerlerden borç para mı arasam?
Hadi damat, hızlan! Bu saatte zor otobüs buluruz.
Getirin benim özel Mercedes'imi.
Ay! Şu Mercedes'i görüyor musun? En azından altmış milyon.
Çüş! O parayla iki kat satın alınır be.
Elin oğlu kat değil, araba alıyor oğlum.